Çimsa'da 2025 temettüsünü açıklayan şirketlerden bir tanesi oldu. Çimsa 2023'ün 12 aylık döneminde tamamında yani 3 milyar 596 milyon kar açıklamıştı. 2024'ün tamamında 2 milyar 687 milyonluk bir kar açıkladı. %25'lik karlılığında düşüş var Çimsa'nın. Çimsa düzenli bir temettü hissesi mi? 2008'den sonra 2019, 20, 21'de vermemişti. 2022'de %4.10 temettü verim oranı vardı. Oldukça iyi. 2023'te 3.17. 29 Nisan 2024'te %3.21 temettü verim oranıyla hisse başına net 95 kuruşluk ödeme gerçekleştirmişti. Son temettüsü hisse başına 95 kuruş net. Ama karlılığında düşüş var. 2 Nisan 2025'te ödenmek üzere hisse başına brüt 63 kuruş, net 53 kuruşluk ödeme yapacak Çimsa. 95 kuruş net ödemişti. 53 kuruş nete düştü. 2 Nisan 2025'te Çimsa hisse başına brüt 63 kuruş, net 53 kuruşluk ödemeler gerçekleştirecek. Çimsa yatırımcılarına hayırlı olsun.